Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç.
Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nce
Yeşilhisar ilçesinde yeni yerleşim yerleri için
6 milyon 850 bin TL maliyetle içme suyu yatırımı gerçekleştirildiğini söyledi.
KASKİ'nin yatırımlarına geçelim.
Memduh Başkan Yeşilhisar'a 6 milyon 850 bin TL'lik içme suyu yatırımı yapıyoruz dedi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Kayseri'nin tamamında sağlam ve modern altyapı için yatırımlarını hız kesmeden sürdürüyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, altyapı yatırımlarının tüm hızıyla sürdüğünü belirterek, şehri daha sağlıklı ve yaşanabilir bir geleceğe taşıyacak yatırımların kent genelinde hız kesmeden devam edeceğini söyledi. Başkan Büyükkılıç, sağlıklı ve kaliteli içme suyunu kesintisiz bir şekilde vatandaşlarımıza ulaştırmak için yeterli miktarda bütçe ayırdıklarını belirtti.
Ahırlar Mahallesi'nin semtinde bir bağ evimiz var. Sularımızı bağlamak üzere borularımızı döşüyorlar. Ellerine sağlık. Çok güzel oluyor. Çok da memnunuz bu konuda. Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç Başkanıma ve Halit Başkanıma çok büyük teşekkürler sunuyorum. Ellerine sağlık. İnşallah yaz geldiğinde de daha fazla dua edeceğiz kendilerine.